Yakın zamanda, son zamanlarda Tarım Bakanımız Edirne'ye geldi. Biz de bu konuyla ilgili e, bu yıl buğdayda ve çeltikte yani fiyatların e, iyi olduğunu, bakanlığın işte üreticinin beklentisine yakın ve beklentisine karşı fiyatlar verdiğini hep söylemiştik. Ama ayçiçeğinde e, maalesef ki kar marjına, yani maliyete çok yakın bir fiyat oluştu. O yüzden bakanlığımızdan hep talebimiz vardı. E, buradaki buğdayda işte bir lira e, fark vermişti. Bunun ayçiçeğinde oluşması gerektiğini söyledik. Hatta bu desteklerin e, bakanımıza da bizzat kendim söyledim. En azından desteklerin üç T L olması gerektiğini, yani elli kuruş olan desteğin üç T L'ye çıkması gerektiğini söylemiştik. Tabii bunun sonrasında muhakkak ki bakanlığımızda e, bu sadece ben değil, bütün odalarımız, bütün üreticilerimiz bu talebi yapıyordu. Bakanlığımız da bunları e, göz önünde bulundurmuş, bunun üzerine bir çalışma yapıp e, bir yirmi kuruş gibi desteği arttırdı ve Sayın Cumhurbaşkanı da açıkladı. Yani bizim beklentimiz üç T L, yani uzun zamandan beri çünkü yükselmiyor. Geçen yılla bu yılki fiyatlar arasında müthiş bir artış var. Hani bu desteğin de o artış oranında artmasını bekliyorduk açıkçası. Tabii e, Cumhurbaşkanımız açıkladı, bakanlığımız açıkladı yirmi kuruş fark olduğunu. E, üretici olarak tabii bizim beklentimiz üç T L.